Anne.
Evet, Birçe geliyor.
<laughs>
<laughs> Geldik.
Gelin arkadaşlar.
Şapkanı çıkarma.
Çıkar.
Geliyoruz. Akşam soğuk. Ayaz. Ama Birçe'deki park aşkı bitmiyor.
Burada spor aletleri var ya. Burada spor aletleri var ya arkadaşlar. Buraya çıkacağım. Ay. Ay.
<laughs> Yavaş, dikkatli ol.
Niye bu arada videoyu annem çekiyor her zamanki gibi, değil mi anne?
Evet.
Ama sallana sallana gidiyor. Değil mi?
Yavaş, yavaş bebeğim.
Tövbe. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Bunlar ne?
Onu yapamam. Yapabilir misin? Ah, yaptın mı?
Fuy.
<laughs>
Fuy. Fuy. Küçük ya. Fuy. Yaptım arkadaşlar. Burada bütün spor aletlerini yapacağım. Şöyle bir şey sürüyorum. Bak. Bakın. Böyle de yapabilirim. Böyle zaten yaparım. Benim videolarıma abone olduysanız buna çok güzel abone olursunuz. Gelin. Burada değişik ama. Burada sıfır bacak açma aleti bu da.
Ama dikkat ediyoruz, değil mi?
Evet. Buna bazı çocuklar var. Ben bunu öğrendim de yapıyorum. Öğrenmeyenler bunu yapmasın. Annesinden yardım istesin. Ya dur ya. Ben yapıyorum. Neyse arkadaşlar.
Evet, anneden hangi konuda yardım isteniyor?
Videomuzu bitirelim. Tehlikeli konularda.
Tamam, aferin.
Mesela ben öğrendiğim için yapabiliyorum. Gelin arkadaşlar, devam edelim şöyle.
Koş, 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 koş.
Bu da
Evet. O neymiş?
bunu bilmiyoruz. Geçelim.
Onun şeyi kopmuş.
Oha! Bu da kendimizi
Barfix mi o nedir? Ben de bilmiyorum ne aleti olduğunu.
taşıyoruz.
<laughs> Sportman Birçe Bigoş.
Burada da yapmadığımız aletler var.
Onda şey yapıyorsun.
Ne?
Bak ayağını şunlara getiriyorsun.
Neylere?
Bak şöyle herhalde bu. Dur. Dur. Herhalde şöyle. Çek bakayım bir. Mekik çekiyorsun bunda.
Mekik çekeceğiz.
Evet.
Çok korkuyorum anne.
Bir dene bakalım. Yat kalk, yat kalk. Ha? Göbüşler erisin. <laughs> Şapka tak, şapkayı, şapkayı tak. <coughs> Asıl. <laughs>
Bir, iki. Çok saçma. Gel spor aletimiz var. Bisiklet. Gel spor aletimiz bisiklet.
Arkada da çinganenin biri var.
Evet, o benim.
<laughs>
O bizim delimiz. Başkamız yok.
Ha, delimiz deli. <laughs>
Böyle.
Bir şeyi duydun değil mi? O bizim delimiz diyor.
Şöyle. Arkadaşlar bu biraz zor. Burada yavaş olun siz. Yani bunu çocuklar yapabilir de 2 yaş, 3 yaş, 4 yaş yapabilir ama ben 6 yaşındayım. 6 yaşına gelene kadar evde spor yaptım. Bunları falan yaptığım için biliyorum. Neyse, daha videomuz bitmedi. Değil mi anne?
Sen bitti dersen biter. Bitmedi dersen bitmez.
Ne?
Sen demek 6 yaşına kadar evde bu aletlerle çalıştın ha?
Evet.
Ondan mı biliyorsun? Evde var mı ki bunlardan?
Yok ama
Hayali.
hayır.
Nasıl ya?
Parkta yapıyorum. Hoppala.
Bence artık bitirip gidebiliriz biraz.
Yo arkadaşlar daha var.
Ne var arkadaşlar daha ne var?
Bu ne mi? Kendi kendine dönüyor.
<laughs> Başın mı döndü?
Başımda. Ama bak <coughs> yapıyorum. Abone, bunu yapınca abone gelecek arkadaşlar.
Abone.
Abone.
Bu değil, abone.
Bu.
Hayır, abo, bo, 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 ne. Ha, bunu yapınca abone geliyormuş. Geliyor mu sence? Hayır.
Bakın arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Kendisi yapıyor. Görüyor musunuz?
Görüyoruz. Evet, Birçe.
Başım
Süper, harika. Gördüm ben de gördüm.
Gelin.
Nereye gelelim?
Şimdi burada dur anne sen. Gel.
Şimdi anne mi oldum? <laughs> Arkadaşlık anne olduk. Tamam, geldim. Nereye gittin?
Şuraya gelsene. Gel ve bana video çekmeye devam et.
Ne diyorum, hadi.
Şöyle arkadaşlar. O zaman hemen kaydırar. Ya da şuraya. Beyza gitme. Gel. Gel. Annem beni çağırıyor.
Tıy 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 tıy.
Bir daha buradan çıkıyorum. Bu sefer buradan gel.
Geldim annem. Neredesin? Hani göremiyorum. Birçe kayboldu. Birçe kayboldu.
Buraya çık.
Birçe kaybol. Aa, buradaymış Birçe.
Anne sen geç.
<coughs> Birçe. Nereye kayboldun Birçe?
Buraya.
Ama niye kayboldun sen hemen? Çok korktum ben. Aa, sen ne yaptın öyle? He?
Kayacak mı?
Ben mi?
He.
Benim için biraz fazla küçük değil mi onlar?
Biz geldik. O zaman anne sen in anne. Şuradan beni çek. Şu kaydırağı çek.
Oldu.
Ben de gideyim de beni de çek olur mu?
Hayır.
Beni de çek, tamam mı?
Bağırmadan.
Lan.
Tamam.
Onları çekme, beni çek.
Tam bekle, bekle ben geçeyim oraya. Dur. Evet.
Uzak dur.
Uzak duruyorum. Tamam.
Ya.
Tamam Birçe. Ama bak öyle yaparsan.
Kay. Şu kaydıraktan kayacağım. Ya anne.
Bir hoşça kal de, bir hoşça kal de Birçe.
Ya.
Evet, Birçe kudurdu.
Videoyu kapatmıyorsun.
Delirdi. Delirme, delirme.
Tamam, videoyu kapatma. Ya
Tamam,
Gel.
gel.
delirme, delirme.
Gel. Videoyu kapatma.
Delirme, delirme. Delirme.
Sen şuraya çek.
Delirmeden.
Şuraya çek.
Çok sinirlendik. Delirmeden.
Ay bu daha güzelmiş. Neredesin lan?
Anne.
Efendim?
Arkadaşlar şuraya giden.
He, az önceki çirkef Birçe ile şimdiki sakin Birçe değil mi? Delimi attırmayın benim de. Tepemin neydi Birçe, ne diyordun sen?
Tepemi sinirlendi.
<laughs>
Tepemi tasını attırmayın.
Ha, tepemi sinirlendirmeyin diyordun ya. <laughs>
Hayır, tepemin tasını attırmayın.
Kim attıracak senin tepenin tasını?
Gel anne.
Ne yapacaksın tepenin tası atınca?
Döveceğim.
Kimi döveceksin?
Bana zor parkur değil mi?
Ha?
Arkadaşlar bunu geçebilir demiyor. Ha, geçemezsin diyor değil mi?
Dur bekle, bekle bakayım.
Geçebilir miyim?
Bence başarabilirsin. Haydi bakalım. Bence başarabilirsin. Hadi evet. Çok güzel. Devam öyle. Bir adım daha.
Böyle parkur yapıyorum.
Aferin. Evet. Bence yapabilirsin.
Az kaldım.
<laughs> Az kaldı.
Evet.
Dikkatli, yavaş yavaş gelirsen başaracaksın. Hadi hadi hadi, son 3. Son 2.
2, 2,
Şimdi 2 kaldı.
0, 1.
Bas öyle. Son 1. Ve kocaman bir alkış Birçe'ye. Şak şak şak. Elimi vuramıyorum. Çak. Evet.
Buraya tırmanacağım.
Oraya tırmanma bence.
Bana ne?
Bence tırmanma.
Tırmanamazsam 31 like gelecek.
Tamam.
Yok, 1 like.
<laughs>
1 like.
Sen like'ı nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Nereden biliyorsun?
Tırmanamadım.
Ha, 31 like, 1000 like.
Tırmanamadım.
Ne oluyoruz?
1000.
Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ne like'ıymış bu?
Like işte.
Like ne bana anlatır mısın? Like nedir bana anlatır mısın?
Abone bu.
Abone değil dedim bak. Abone. Bu neymiş? Dinozor. Ha, ne yaptın sen orada şimdi?
Dinozora oturdu.
Ha?
Dinozora oturdu.
Ama o timsaha mı benziyor annem?
Timsah.
Evet, bence timsaha benziyor bu. <laughs> Senin biliyor musun küçükken de burada resmin var.
Evet. Ya o zaman arkadaşlarımıza gösterme.
Niye? <laughs>
O zaman çok küçük. Oh.
İşte dinozor o.
Ben babamgilin yanına gidip geliyorum.
Hayır.
Niye?
Birçeciğim hadi annem.
Hayır anne. Daha işimiz.
Ne işimiz var? Ben üşüdüm ama.
Hayır ya. Burada. Ondan sonra başka. Neyse hadi bunu da tanıtayım. Ondan sonra diğerlerine.
Bu neydi? Tostos.
Ne?
Tostos. Ya biz buna tosbağa diyoruz. Siz kaplumbağa diyorsunuz.
Kaplumbağa.
Hı hı.
Bu bizim
Biz tosbağa diyorduk.
kaplumbağamız.
Hani Nilay Hanım var ya.
Tosbağa.
Tosbi, tosbi, canım arkadaşım.
Canım arkadaşım. Nere bu?
Birçe hadi annem.
Hayır.
Gidiyoruz, babam bekliyor.
Hayır.
Ben kapatıyorum. Hoşça kal de.
Anne! Evet başka. Anne. Tamam kapat oynayalım. Anne sor. Biraz.
Ve Birçe.
Anne lütfen biraz. Bir dakika. Aşağı inince şuradan.
Tamam hadi. Hadi.
Gel. Şu
Koş.
Ne babayı ikna edecek de bir tane oyuncağı binek içinde kaldı.
kaydırağı lütfen. İlk buraya gel. Buraya gelin. Kafanı burada şöyle eğ.
Birileri eğlenirken biz burada donuyoruz ama.
<laughs> Gel anne böyle iki. Ondan sonra.
Anneciğim ya hadi lütfen.
Dur. Buradan tırmanıyoruz.
Biz az önce burada değil miydik Birçe?
Evet.
E hadi kaydıraktan da kay.
Bakın.
Hadi kay bakalım.
La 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 la. Bak.
Tamam gel hadi gel. Kay hadi.
Bura bizim kapımız. Buradan kaymayacağım.
Tamam kay.
Buradan kaymayacağım.
Kayıyorsun, kayarken el sallıyorsun ve kapatıyoruz.
Hayır şuradan kayacağım.
Kayarken el sallıyorsun ve kapatıyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz.